Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya ve Türkiye gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? İnce Medya Grup stüdyosundayız sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programı farkıyla yine bilgi dolu, analiz dolu, dop dolu bir programda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün AK Parti Bursa'daki krizi konuşacağız. Kriz sonrasında AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'la ilgili hem sosyal medyada hem de yazdığımız yazılarda artık yeni AK Parti İl Başkanı aranıyor. Neden aranıyor? AK Parti Bursa teşkilatlarında neler oluyor? Bu istifa krizi neden oldu? AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Erkan Kandemir iki kez neden Bursa'ya geldi? Ve il başkanlığı yönetimde de istifa eden kişilen süreçte artık il yönetimi düştü diyebiliriz. Ama seçim sonrasında herhalde bununla ilgili adımlar atılacak diye konuşuluyor sevgili izleyiciler. Evet, bu konulara geçmeden önce yine Bursa ile ilgili önemli tabii ki bugün itibariyle artık YSK'ya hem belediye başkan adaylıkları hem de meclis üyelikleri aday listeleri verilmesi için son gün. Tabii ki Mart'ın ilk haftasına kadar bu süreçle ilgili öncesinde ve sonrasında isim değişikliği hastalıklar sebebiyle veya ölüm sebebiyle değişebilir. Ama bu listenin tabii ki siyasi partiler arkasında duracağını söyleyelim sevgili izleyiciler. Ki bununla ilgili de hakikaten tüm başta siyasi partilerde ve meclis üyesi adayı olan ve belediye başkan adayları ile ilgili tüm siyasetçilere buradan hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah haklarında hayırlısı olur sevgili izleyiciler. Evet, gündem bir hayli yoğun. Tabii gündeme geçmeden önce sosyal medyada bize gelen mesajlar ki burada başta yine milyonlarca vatandaşımızı ilgilendiren ki 2 haftalık süreç sonrasında meclis tatile girecek yerel seçim noktasında ve tüm vekiller seçim çalışmalarını illerinde devam ettirecek ki bununla ilgili de meclise bu hafta ve haftaya başta 8. yargı paketi ile ilgili komisyonlara dosya geldi ve bununla birlikte torba yasaya başka maddelerin ekleneceği söyleniyor sevgili izleyiciler. Başta taşerona kadro, emeklilikte yine bununla ilgili kademeye takılanlar, yine staj çıraklık mağdurları ki yine bu kapsamda girecek mi girmeyecek mi çok konuşuluyor, tartışılıyor ki EMADDER Derneği'ne üye olan Yüz binlerce vatandaş geçtiğimiz günlerde hem Staj Çıraklık Derneği Federasyonu ile beraber yaptıkları eylemde, mitingde hem kademeye takılanlarla ilgili tüm mağdur olan kesimler bir günde 17 yıl hak mı mücadelesinde meydanlara indiler Ankara'da. Ki bununla ilgili bu mağduriyetler gidilecek mi? Bir taraftan yine ücretli öğretmenlere kadro, bir taraftan denklik mağdurları, bir taraftan yine 7200 prim noktasında 5000 gün eşitlenecek mi? Bağkurlu yine mağdur olan esnaf kardeşlerimiz. Yine çift mükerrir sicil affı yine bu kapsamda en çok konuşulan konular arasında yer alıyor sevgili izleyiciler. Kısmi af noktasında da bir ceza indirimi olacak mı? Konuşulan konular arasında ki yine askerlikle ilgili ücretli askerliğin fiyatlanmasından tutun da yine Fahri Kur'an kursu hocalarının ataması ile ilgili bununla ilgili adımlar atılacak mı diye çokça konuşulan konular arasındaki 700 bin taşeron işçi ve alt yüklenici firmalarda çalışan kardeşlerimiz çok dertli ki bu sözler verildi. Cumhur İttifakı hem Milliyetçi Hareket Partisi hem AK Parti hem Büyük Birlik Partisi, sonrasında Yeniden Refah Partisi ve diğer siyasi partiler de bununla ilgili taahhütlerini halihazırda gerçekleştirmedi. Seçmen çok tepkili. Başta emekliler ki yine bir kulisi de aktaralım. Mart'ın 18'inde emeklilere 5'er bin lira seyyanen zam verileceği ve yine seçim öncesi 3'er bin lira bayram ikramiyesiyle 18 bin lira maaş verileceği söyleniyor. Ne kadar gerçekçi olur? Sonrasında bu adımlar atılacak mı? Çünkü emekliler dertli, esnaf dertli, vatandaş dertli. Hakikaten herkesin bir derdi, sıkıntısı var ki şu anda fiyat istikrarı noktasında da her gün bir ürüne zam geliyor sevgili izleyiciler. Hatta bir günde iki kere gelen ürüne zamlar gelen malzemeler var. Millet tepkili. Bir aldığımız ürünü 2 saat sonra 3 saat sonra aynı fiyata alamıyoruz Necmi Bey diyenler var. Allah yardımcımız olsun. Tabii enflasyonla mücadele noktasında bununla ilgili ciddi adımların atılması gerekiyor. Seçim sonrası dolar ve döviz kuru ile ilgili spekülasyonlar yapılıyor. Bunlar ne olacak? Tabii bunlar da ayrı soru işareti sevgili izleyiciler. Gelelim Bursa'ya. AK Parti Bursa'da istifa krizi yaşanıyor ve kriz giderek büyüyor. Dün sosyal medyada da yazmıştım. AK Parti Bursa İl Başkanı'nı arıyor. Davut Gürkan'la ilgili bundan önce ki AK Parti Bursa İl Başkanı döneminde, Cemalettin Torun döneminde sağlıktan sorumlu il başkan yardımcısıydı ve o dönemde de ben bazı iddiaları gündeme getirmiştim.
Başta Zaman Gazetesi'ne abone olması, yine Avrupa'da, yurt dışında başta Afrika olmak üzere bazı ülkelere gitti. Burada tırnak içerisinde FETÖ'cü olan kişilerle, iddia edilen kişilerle görüştüğü, kırmızı halılar serildiği ve Bursa'da sağlık atamalarında FETÖ ile iltisabı ve bağı olan kişileri atadığı ile ilgili haberler yapmıştık. Ve kendisi de o dönem şöyle demişti: Necmi Bey, bununla ilgili bir belge bilgi olursa ben görevimi bırakacağım demişti. Belgeleri, bilgileri açıkladık. O zaman görevini bırakmamıştı. Ve bu zamana kadar da biz iyi bir iş adamı, iş insanı olabilir, sanayici olabilir ama siyasetçi olmadığını, böyle bir vasıflarının olmadığını ve bununla ilgili başarısız, silik bir karakter olduğunu siyaseten, ki AK Parti'de il başkanlığı gömleği noktasında da o dönemde yine Cemalettin Torun, Davut Gürkan'la ilgili o dönem İçişleri Bakanı, sonrasında AK Parti Genel Başkan Vekili olan Efkan Ala'ya çok yakın olması, programda birlikte programları gitmesiyle bir bağ oluştu. Ve Davut Gürkan tabiri caizse bu yakınlaşmayı çıkar menfaat noktasında kendisine addederek her yere aday oldu bu seçimlerde. Ki ondan öncesinde de oldu. Milletvekilliğinde milletvekili adayı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Olmadı Osman Gazi İlçe Belediye Başkanı adaylığı. Her yere aday oldu. Sonuç, öncesinde Gemlik İlçe Başkanı Tevfik Yılmaz. Özellikle Davut Gürkan'ın yaptığı bu yanlış hatalardan dolayı, aldığı kararlardan dolayı isyan etti. Ve o dönemde 6 ilçe başkanı istifa edecekti AK Parti'de. Ve o süreçte yine Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır da partisinden istifa ettiğini açıkladı. Ve o süreçte Erkan Kandemir Ankara'dan apar topar Bursa'ya gelerek Bursa'da ne oluyor, bu istifa süreci ne diye, ki o arada da bazı il yöneticilerin istifa ettiklerini söyleyelim. Ve ilçe başkanları ile ilgili biz sizin sıkıntılarınızı, sorununuzu çözeceğiz. Ve bununla ilgili adaylarla ilgili öncesinde ve sonrasında biz sizi değerlendireceğiz sözleri verilmesine rağmen ve teşkilata hakimiyet noktasında da Davut Gürkan sözler vermesine rağmen vermediği için, ki bu ilerleyen günlerde adayların netleşmesiyle ilgili net adımlar atıldıktan sonra hem il yönetiminden hem ilçe yönetimlerinden, belediye başkan adaylarından ve belediye başkanlarından istifalar geldi. İlçe başkanları istifa etti. Yaklaşık 6 ilçe başkanı istifa etti. Sevgili izleyiciler. Yani şöyle baktığımızda yine en son Büyükorhan Belediye Başkanı Ahmet Korkmaz. Yine Büyükorhan İlçe Başkanı istifa etmişti. Yine bundan önce Kestel Kadın Kolları Başkanı Muazzez Yiğit istifa ettiğini açıkladı. Yine İkinci bu istifa furyasında Mudanya İlçe Başkanı Orhan Samaz görevden alındı. Yine Harmancık İlçe Başkanı görevden alındı. Şöyle bakıyorum. Yine Karacabey Kadın Kolları Başkanı Yeliz Karataş Yılmaz istifa ettiğini açıkladı. Yine Orhaneli Belediye Başkan aday adayı olan Ekrem Çoğadar istifa ettiğini açıkladı. Yine iki dönem Keles'te ilçe başkanlığı yapan Raşit Kolay partisinden istifa edip Yeniden Refah Partisi'nden Keles İlçe Belediye Başkanı adayı olduğunu açıkladı ki ya AK Parti'de herkes artık illallah demiş, gitmek için bir parti arıyorlar. Neden? Peki AK Parti Bursa'da neden istifalar oluyor? Bunu analiz edelim. Sebebi şu: bir, artık parti teşkilatında AK Parti'de eski ve yeni partilerin birleşmesinde bir bağ kalmadı. İki, halkın sıkıntıları, sorunları ile ilgili çözme ile ilgili başta il başkanı Davut Gürkan ve bununla ilgili başta yöneticilerin gerekli hassasiyeti göstermedikleri. Üçüncüsü, halka üstten, yöneticileri üstten kibirli bakışlar, egoları tatmin etmeleri. Tabi bunlar iddialar sevgili izleyiciler. Ve dördüncü aşama ise biz kimseye ulaşamıyoruz. Yani tırnak içerisinde ki bunu geçtiğimiz günlerde çok da hoşuma gitti. Bir vatandaş diyor ki biz günde 5 gün Allah Celle Celaluhu'nun teşbihte hata olmaz ulaşırken biz siyasetçilere ulaşamıyoruz eleştirisini yapmıştı. Ya Bursa'da da bundan farklı bir durum yok. Yani Cumhurbaşkanı diyor ki gidilmeyene gidin. Vatandaş diyor ki bize gelen yok. Bize de gelen yok. Bir başkasına da giden yok. Yani Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş yani egosundan, kibrinden, işte belli bir yanındaki ekibin tasarrufuyla istediklerini yaptırıyorlar. Seçim sonrası neler olacak göreceğiz. Yani şu anda iki kutuplu bir seçim olacaktı. Üç kutuplu bir seçim var. Yani Yeniden Refah Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sedat Yalçın gümbür gümbür projeleriyle geliyor. Hazır gelmişken onu da söyleyelim. Kadınlara ve çocuklara ulaşımı ücretsiz verecek metro kartıyla. Bursaspor maçlarını da ücretsiz bayanlarımız gidecek müjdesini verdi. Çok çok önemli. Ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili de Cumhuriyet Halk Partisi'nde de sıkıntılar var. Önümüzdeki günlerde onunla ilgili ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bursa'da bu siyasi yapılanması ile ilgili kulisleri öncesinde sonrasında bu tabloyu kimler meydana getirdi? Kulislerde iddialar neler var? Bunları da önümüzdeki günlerde gündeme getireceğiz. Evet, Bursa'da ikinci AK Parti istifa furyasında yine apar topar Erkan Kandemir Bursa'ya geldi ve görüşmelerini yaparak yeni ilçe başkanlarını atadı. Tabiri caizse halk diliyle AK Parti Bursa İl Başkanlığı jopa dönüyor.
Ve yeni il başkanını arıyor. Sebep Davut Gürkan bu işi beceremedi, yapamadı. Elini yüzüne bulaştırdı diyebiliriz sevgili izleyiciler. Ve halk da bunun tepkisini sandıkta verecek. Yine Gemlik'te gençlik kollarında ondan önce dönemlerde çalışan Gencay Yılmaz, Yeniden Refah Partisi Gemlik Belediye Başkan adayı oldu. Hayırlı olsun. Birbirinden önemli adaylar var Yeniden Refah Partisi'nde ve yine İznik'le ilgili Zeynel Abidin Turan bir önceki dönem İznik Belediye Başkanlığı yapmış başarılı bir isim. Yani şöyle bir topladığınızda Bursa'da belki de Büyükşehir Belediyesi halkın vereceği sandıkta iradeyle kaybedilirse belki %50 fire verebilir sevgili izleyiciler. Yani bugün 14 tane belediyesi var AK Parti'nin. 7 belediyesini kaybedebilir. Diğer siyasi partilere geçebilir. Konjöktür böyle. Ve bununla ilgili de yine biz Davut Gürkan'la ilgili balık baştan kokar diye güzel bir atasözümüz var. Yani bu işi yapamayacağını ve bununla ilgili bir an önce emekliye ayrılması gerektiğini söyledik. Ki süreçte maalesef biz geçtiğimiz günlerde Ocak ayında Davut Gürkan'la ilgili Davut Gürkan aranıyor bir yazısı yazmıştık. Sonrasında Amerika'da bulundu. Amerika'ya kimle gittin? Miami'ye, oradan Pensilvanya'ya gittin mi sorularını sorduk. Ama bu sorularımıza cevap gelmedi. Kiminle gittin? Niye gittin? Ve geldiğimiz nokta Davut Gürkan'la ilgili yönetiminde şu anda yönetimi düştü diyebiliriz ama seçimden sonra bununla ilgili adımlar atılacağı konuşuluyor hem Ankara'da hem Bursa'da. Gelinen nokta iktidar partisinde sevgili izleyiciler. İl başkanı yönetimini toparlayamıyor çünkü yedekler yok. Çoğu gitmiş, istifa etmiş. AK Parti Bursa'da tarihinde görülmemiş bir şekilde belediye başkanları istifa ediyor, ilçe başkanları istifa ediyor. Yani bu sayı 6-7'yi bulmuş ve genel merkezin de takibinde, kıskacında biz bunları tarafsız bir şekilde sizlere aktarıyoruz sevgili izleyiciler. Bu seçimi Cumhur İttifakı Bursa'da nasıl kazanacak? Soruyoruz. Yani biz taraflı yayın yapmıyoruz. Herkese kapımız açık. Hem Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş gelebilir, hem AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan gelebilir. Olmadı, yapamadınız. Halk bunun sandıkta demokrasinin tecellisini gösterecek. İnşallah ben yanılırım ama Davut Gürkan'da yanılmadım. Yine dediklerimiz çıktı. Maalesef.
Sonuç ne mi olur? Sonuç sandıkta göreceğiz ama AK Parti Bursa İl Başkanlığı ile ilgili şimdiden arayış başladı. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili isimleri de, konuşulan isimleri de gündeme getireceğiz. Ve Cumhur İttifakı'nın Bursa'da zor günler beklediğini söyleyelim sevgili izleyiciler. Evet, bizlere sosyal paylaşım siteleri Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, YouTube'dan ve incemedya@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Hakikaten telefonlarım susmak bilmiyor. Bizlere ulaşan tüm izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim bizler sizler için hem gazeteci, hem hukukçu, hem Bursalı bir sevdalı olarak hem Ankara'da hem Bursa'da halkın sıkıntılarını, sorunlarını aktarmaya devam ediyoruz. Bizlere yine YouTube'dan da ulaşabilirsiniz, abone olabilirsiniz sevgili izleyiciler. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.